Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yanımda Mehmet var.
Merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet.
Bugün ne oynuyoruz Mehmet? Sen söyler misin?
Hentai Killer.
<laughs> Nasıl bir oyun? Bir fikrin var mı?
Değişik bir oyun. Yani silahla adam vuruyorsun. Adam ya hentai Killer'ı vuruyorsun.
Adam vuruyorsun. Adam. Ama sadece adam erkeklere denmiyor, biliyorsun değil mi bunu?
Yani adam ikinci anlam olarak T B K'da insan anlamına geliyor.
Eh, eh, tabii ki de, tabii ki de. İnsan olan adam dersin. Neyse.
<laughs> Burada bilgilendirme de yaptım.
Evet evet. Neyse hadi başlayalım istersen. <laughs> Oğlum şu profil fotoğrafına bak Allah aşkına.
Başlayalım.
Neyse. Başlıyoruz. Ee, askeriye var, bir de orman var. Hangisine girelim? Askeriye girelim.
Bence ormandan başlayalım. Askere de olur. Fark etmez ya. Seç birini.
Ya aynen. Baştan başlayalım. Haydi. Kanka ne oluyor? Neredeyiz?
Efsane şu an.
Kanka neredeyiz şu an? Dur, ne oluyor lan?
Oğlum ilk defa bakayım girdi lan. O zaman.
Heh, attı. Ee, ne kullanalım? Pompalı. Arkadaşlar ne oluyor lan?
Hadi, yani tüm silahı tanıt.
Tövbe estağfurullah. Oğlum <laughs> sen şu an ses efektlerini duyamıyorsun ama kadınlar bir bağırıyor.
He. Atakan tanıtalım pompalıyı.
Oğlum.
Tek atıyor direkt.
Oğlum bunlar anime kızı lan. Yere bas lan. Yere bas. Bak bak bak.
İki vuruş atıyor kanka. Ha, bazen tek atıyor.
Yok lan bak, mermi değiştirmiş animasyonuna bakar mısın? Bak bak ele bak ele.
Yani.
Silahı nasıl tutuyor bak. Çok narin. Allah'ım.
Mutant geçirmiş.
Neyse fazla şeylere bakmıyorum. Kadınlara bakmıyorum. Telif falan yemeyelim. <laughs> Mehmet Mehmet bir şeyler söyle ya. Gündemden falan konuş.
Yani diğer silahları deneyelim. Tanıtım çektik silahları.
Evet. Burada boncuk atar var. <laughs>
G otuz altı arkadaşlar silah.
Bak bak. Bak boncuk atıyor bak. Piyade tüfeği oğlum.
Piyade tüfeği.
Bak. Bak. Bak boncuk atıyor bak.
Yani silah mermisi Atakan sallamışsın görüyorsun mu? Sola doğru bakıyor, ileri doğru ateş ediyor.
Şş, bak bak görüyor musun bak. Oğlum animasyonlar mükemmel.
Yenilik oğlum ya.
Bak bak bak.
Bu iş hissiyatı efsane ya. Kan efekti falan var.
Bak. Kadınlar ölürken bir de dur ben burayı keserim. Ben niye yaptım?
<laughs>
Şş, bak bak bak.
Evet, bir tane gözüküyor bak yerde ben.
Yaklaşma. Oğlum dur lan.
Ölmüyor Atakan, bu ne?
Oğlum bu boncuk atıyor bak cidden. Su tabancası. Alalım. Uzi.
Burada S M G'miz var.
Uzi Uzi ne S M G'si bak bak.
Hafif.
Oo.
Ama ölmüyor.
Kanka karaktere baksana Allah aşkına.
Mermiyi de güzel yerden çıkarıyor.
Yalnız bir şey diyeceğim. Şu yürüme efektine baksana.
Kanka moonwalk yapıyor.
Şş, ayağı yere değmiyor bak. Uzayda yürüyor.
Aynen aynen.
Bak. Bu arada şey diyeceğim. Ayağı kırk beş numara herhalde. <laughs> Şu ayağa bak. Bebek mezarı gibi. <laughs> Neyse.
<laughs>
<laughs> Şuna bak neyse.
Atakan yeşil saçlı ilk defa var.
Oha, mavi saçlı. Turkuaz mı mavi mi ne?
İlk sırasını
Yalnız yürüme animasyonları çok güzel. Sanki şey e, buz pateni yapıyor amına.
Kabaklı dede cinli, cinli şeyi.
Aga, oyun çok kaliteli değil mi yalnız Mehmet?
Oğlum yani oyuna genel olarak baktığım zaman vuruş efekti muhteşem.
Çok güzel. Yani kendi türünün en güzeli.
Hikaye anlatımı desen var.
Ka hikaye desen çok iyi zaten. Hikaye olmazsa olmaz. Baksana bak bak karaktere bak.
Dur <laughs> alttakine baksana.
<laughs> Kanka can çekişi oldu.
<laughs>
Bak bak.
Başka sıralara geçelim. S M G'de de.
R'ye basıyorum ya mesela. R'nin sesi bak. Şu an, şu an ya olmuyor neyse. Videodaki, videodakiler anladı.
Bak, giderken oğlum bak giderken namlu sola doğru bakıyor, ateş edince adama doğru bakıyor. O da bir şey.
Adam. Evet adam demen mantıklı. Ama kadın dersek sevinirim kanka.
Senin arkana baksana bir dakika değişmiş oldu. Biz de gidelim.
Kanka değişik.
Başka sıralara geçsene.
Araba binebiliyoruz mu?
Oğlum ya bu kadar harika oyunda nasıl bu olmaz?
Hadi hadi.
Aa satıda mı var?
Yeni. Var var.
Göstersene.
Bu silahta yok ama. Sniper'da falan var. O sniper'da gösteriyor. Bak. Olmuyor. Olması lazım. Heh. Bak.
Oğlum bak yakınlaşıyor ya.
Bak, yalnız şöyle bir şey var. Bir kere bastığın zaman basılı kalıyor. Şu an bak.
<laughs>
Çok iyi. Başka nerede lan? altı kişi kaldı.
Son tekno. Ama kanka şimdi grafikler güzel.
Kanka grafikler on numara. Çok özenilmiş. Zaten şeye baktığımız zaman, kaplamalara baktığımız zaman hani o kadar detaylı kaplamalar ki.
Yani, ya da araçlara falan bakıyoruz.
Bak mesela bak duvarlar mesela hep aynı, görüyor musun? O kadar özen gösterilmiş ki bu oyuna.
Aynen.
Ben bunu yani bu yani gölgeler zaten tamam, gölgelere bir şey demiyorum.
Gölgeler de güzel. Olması gerektiği gibi.
Zaten gölgeleri program kendi yapıyor. Neyse. Güne- güneşi şuradan algılıyor mesela. Gölgeyi buraya düşürüyor, anladın mı?
Ha.
Dur bu silahla öldüremem ben bunu. Dur kaçayım ya.
Sniper kaç vuruş alıyor? Tek atıyor mu?
Bilmiyorum, deneyelim. Şunu ben bir öldüreyim de. Yalnız merminin gidiş animasyonu da çok güzel. Bak sanki tarıyormuş gibi yapıyor. Bak uca bak uca. Uca bak. Silaha bak.
Aynen aynen.
Ama boncuk atıyor tek tek.
<laughs>
Ha, çıkarttık babayı. E beni biliyorsun ben sniper'cıyım bak. Eğildik bak, eğilme animasyonu.
Aa, var ha.
Oo, tek attı. Kar doksan sekiz mi A W P mi lan? Kar doksan sekiz değil.
A W P kanka. Kar doksan sekiz tahta.
A W P. Kanka tahtalı.
Bak orada işmiş birisi var.
Aga. Durun lan. Tek atıyor.
Bak bak militeride militeride.
Ha üç kişi kaldı. Aga dur.
Kanka orada silahlar alabiliyor musun?
Aga bilmiyorum, deneyeceğim. Aga olmuyor.
Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Aga dur.
Sen pompalayacak pompalayacak oğlum öleceksin.
Oğlum benim adım Sniper lan. Anam lan!
Oha ateş düşüyor. Aha değişti.
Ateş animasyon. Oğlum.
Rengi değişti. Silahlara baksana kanka, alınabiliyor mu?
Oha. Bakacağım şimdi. Şu bir tane kişi kaldı, onu da öldüreyim.
O arkada kanka, burada değil.
Ne varmış burada? Buradan gir diyor. Aha şurada bak. Tamam, keşke bizim boyumuzda yapsaydın. Evet kanka.
C T L'e baksana.
Kanka basılmıyor. <laughs> Şu an basılı, basılı mı acaba? Baksana bacağın kırmızı çünkü.
Aa bak orada orada.
Geber lan. Aga ben... Oo bak oyun bitti ama devam ediyorum kanka, nasıl?
Best. İşte bu be. Oğlum gelişmişlik. Oyun bitse bile oynamanı izin veriyor. Hangi oyunda var ki bu?
Ne yapalım?
Yani bu bu kadar da. Forest'a bakalım.
Multiplayer girelim mi be?
Efendim?
Multiplayer.
Var mı daha? Var mı çıkarsa gel girsene.
Varmış, gel girelim. <laughs> Oyun çekiyormuşuz.
Server falan kurmuş oğlum. <laughs> Evet bayağı <laughs> çok oynanıyor.
Aga ki. <laughs> Oha dur, bayağı oynanmış lan oyun, baksana hiç yok. Oğlum ben çok sevdim bu oyunu ya.
Bug'a girmiş serverlar. Allah katına çıkarken simüle etmişler bunu.
Evet arkadaşlar, bugün de böyle mükemmel bir oyun oynadık. Çok uzun sürdü.
Yani son olarak lider bu arada baksana liderlik tablosuna.
Heh.
Bunlar neyle ölçülüyor? Puan mı bunlar yoksa öldürme sayısı falan mı?
<laughs> Ölçmedim ki aman ha. Neyse. <clears throat> Turko.
Sen var mısın?
Bilmiyorum ki. <laughs> Zaten oynayan on kişi var kanka arasında adam.
<laughs>
<laughs> Yok yok. Bayağı oynayanı var kanka. Hentai Killer. Evet, bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Mükemmel bir oyun tanıttık size ve bu zamanda da konuşmuş olduk. Mehmet, senin bu oyun hakkındaki düşüncelerini alabilir miyim?
Ve ciddi olmak gerekirse vuruş saat yok zaten.
Ya ciddi olma oğlum, troll ol. Ciddiye ne alıyorsun?
Yani gördüğünüz üzere adam vurunca çok güzel efektler var. Silahın ucu falan olsun, silah olsun çok güzel efektler eklenmiş.
Evet.
Grafikler zaten şahane. Yani diyecek pek bir şey yok yani. Oyunun amacı da desen çok güzel, hikayesi falan var.
E tabii ki de.
Military falan var. Bunların hepsi bir anlam var tabii. Bizim bilmediğimiz çeşitli subliminal mesajlar bu oyunu oynarken beynimize aktarılıyor.
Bugün bunu oynadık. Diğer günler Momo oynarız. Ondan sonra şu başkan oyunları var ya. Trump falan vardı. Putin. Onu da oynayacağız. E, ama bundan sonra Momo'yu oynayalım. Korku oyunu. Güzel olur. Neyse, kendinize iyi bakın.